Galatasaray'da flash Kaan Ayhan gelişmesi. Trendyol Süper Lig devi Galatasaray'ın yaz transfer sezonunda transfer ettiği Kaan Ayhan, sarı kırmızılı takımda gösterdiği istikrarlı performansla teknik ekibin gözüne girdi. Galatasaray ise Kaan Ayhan için harekete geçti. İşte detaylar. Galatasaray yönetimi yıldız oyuncularından Kaan Ayhan'ın sözleşmesini uzatma kararı aldı. 29 yaşındaki futbolcunun menajeri İstanbul'a geldi. Aktarılan habere göre sarı kırmızılı yönetimin tecrübeli oyuncunun maaşında iyileştirmeye gitmesi bekleniyor. Geçtiğimiz yıl transfer edilen 29 yaşındaki oyuncunun sözleşmesi 2026 yılında sona eriyor. Kaan Ayhan bu sezon tüm kulvarlarda 41 maçta forma giyerek istikrarlı bir görüntü sergiledi. A milli takımda da oynayan yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri ise 4,7 milyon euro olarak gösteriliyor. Galatasaray'dan yeni transfer bombası. Cimbom'un yeni sezon öncesi transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ederken İtalyan yıldız Lorenzo Insigne ile ilgili çarpıcı bir iddia futbol dünyasının gündemine oturdu. Teknik direktör Okan Buruk'un da onay verdiği belirtilen bu transfer sarı kırmızılıların hücum hattını güçlendirecek bir hamle olarak görülüyor. Toronto FC forması giyen ve MLS'te fırtına gibi esen Lorenzo Insigne'nin Avrupa'ya dönme arzusu içinde olduğu ve özellikle Galatasaray'ı tercih ettiği ifade ediliyor. Tecrübeli futbolcu kariyerine Avrupa'da yeni bir sayfa açmak ve yüksek seviyede futbola devam etmek istiyor. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un Insigne transferine onay verdiği ve bu transferin gerçekleşmesi durumunda takımın ofansif gücünün önemli ölçüde artacağı değerlendiriliyor. Insigne'nin deneyimi ve kalitesi Galatasaray'ın hücum opsiyonlarını çeşitlendirerek daha tehlikeli bir hale getirecek gibi görünüyor. Lorenzo Insigne'nin geçmişte 75 milyon euroya ulaşan değeri şu an için 6 milyon euro olarak gösteriliyor. Bu durum Galatasaray için cazip bir fırsat olabilir ancak oyuncunun maaş beklentileri ve transferin finansal koşulları konusunda tarafların anlaşması gerekiyor. Galatasaray'da İlkay Gündoğan bombası. Trendyol Süper Lig'in lideri Galatasaray'da transfer çalışmaları hız kazanırken orta sahaya önemli bir takviye yapma planları gündeme bomba gibi düşen bir iddia ile renkleniyor. Manchester City'den Barcelona'ya transfer olan İlkay Gündoğan'ın adı Cimbom'un gündemine geldi ve İspanyol basınında yankı uyandırdı. İlkay Gündoğan Barcelona'da aradığını bulamayan bir performans sergilerken Cimbom'un kapısını çalıyor. İspanyol basınına göre Katalan devi Barcelona 34 yaşındaki orta saha oyuncusunu elden çıkarmak istiyor ve Galatasaray bu fırsatı değerlendirmeye hazır. Cimbom'un İlkay Gündoğan'ı bedelsiz olarak kiralamak istediği ancak Barcelona'nın tam tersi bir yaklaşım sergilediği belirtiliyor. Barcelona oyuncunun bonservisiyle gitmesini istiyor ancak Cimbom'un maliyeti düşürmek amacıyla oyuncunun maaşının yarısını ödemeyi teklif ettiği ifade ediliyor. Taraflar arasındaki bu pürüzlerin çözülmesi için görüşmelerin devam ettiği ve önümüzdeki günlerde net bir sonuca varılması bekleniyor. Galatasaray'ın İlkay Gündoğan'ı kadrosuna katması halinde orta sahaya büyük bir güç katacağı ve şampiyonluk yolunda önemli bir adım atmış olacağı belirtiliyor.
Galatasaray camiası bu iddialı transfer girişimiyle heyecanını doruk noktasına çıkarırken İlkay Gündoğan'ın Cimbom forması altında nasıl bir performans sergileyeceği merakla bekleniyor. Galatasaray Emin Bayram'ı kadroda tutmayı planlıyor. Cimbom sezon başında Belçika ekibi Westerlo'ya kiraladığı genç futbolcusu Emin Bayram'a gelecek sezon takımda şans vermeyi düşünüyor. Süper Lig'de liderlik koltuğunda oturan Galatasaray bir yandan da gelecek sezonun planlamasını yapıyor. Okan Buruk yönetiminde ligde üst üste ikinci kez şampiyonluğu hedefleyen Sarı Kırmızılılar sezon başında Belçika ekibi Westerlo'ya kiraladığı savunma oyuncusu Emin Bayram hakkında kararını verdi. Sports Digital'ın haberine göre bonservisi Galatasaray'da bulunan Emin Bayram, Florya Metin Oktay tesislerine gidip takım arkadaşları ve Okan Buruk'la görüştü. Belçika'da başarılı bir sezon geçiren 2003 doğumlu stoper gelecek sezon planlamasında düşünülüyor. Yaz transfer döneminde sarı kırmızılı takımdan kiralık olarak ayrılan ve Belçika'nın yolunu tutan Emin Bayram, Westerlo formasıyla 24 resmi maça çıktı. Genç isim bu karşılaşmalarda bir gol ve 2 asistle mücadele etti. Savunma oyuncusu altyapısında yetiştiği Galatasaray'da A takım formasını ise 20 maçta giydi. Galatasaray'dan gelecek vadeden transfer. Cimbom, Trendyol Süper Lig'de liderliğini sürdürürken gelecek sezonun kadro planlaması için de transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Sarı Kırmızılıların Alanyaspor'da bu sezon sergilediği performansla dikkat çeken oyuncu Oğuz Aydın'ı transfer listesine aldığı bilgisi taraftarlar arasında heyecan yarattı. Oğuz Aydın sol kanatta gösterdiği etkili performansla pek çok takımın radarına girerken Galatasaray'ın da bu yarışta önemli bir adım atmaya hazırlandığı anlaşılıyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da genç oyuncunun transferine onay verdiği ve kadrosunda görmek istediği ifade ediliyor. 23 yaşındaki yetenekli futbolcu bu sezon Alanyaspor formasıyla çıktı. 32 maçta 9 gol ve 6 asistlik katkı sağlayarak kariyerindeki en verimli sezonlardan birini geçiriyor. Bu istatistiklerle dikkatleri üzerine çeken Oğuz, Galatasaray gibi bir devin ilgisini çekmeyi başardı. Sarı Kırmızılı yönetimin sezon sonu yaklaşırken oyuncunun pek çok takımın ilgi odağı olacağını öngördüğü ve bu nedenle hem oyuncu hem de Alanyaspor'la erken bir dönemde görüşmelere başlama kararı aldığı belirtiliyor. Sarı Kırmızılılar bu stratejik hamleyle transferde önemli bir avantaj elde etmeyi hedefliyor. Galatasaray'dan bedava Marcao bombası. Cimbom sezon sonu kadrosunu güçlendirmek amacıyla Okan Buruk'un talebi üzerine Marcao'yu kadroya katmaya hazırlanıyor. Sevilla'ya rekor bir bonservis bedeliyle transfer olan ancak İspanya'da istikrarlı bir performans sergileyemeyen Marcao sarı kırmızılı ekibe kiralık olarak dönmeyi kabul etti. Abdülkerim Bardakçı, Victor Nelsson ve Davinson Sanchez gibi oyunculara gelen tekliflere rağmen Galatasaray gelebilecek stoper sıkıntısını önlemek için eski yıldızı Marcao'ya yönelmeyi tercih etti. 13 milyon euro bonservis bedeliyle Sevilla'ya transfer olan Marcao sakatlıklar nedeniyle düzenli forma şansı bulamadı ve İspanyol kulübünde sıkıntılı bir dönem geçirdi. Ancak yeniden Galatasaray'a dönmek için adım atan Marcao, Okan Buruk'un direktifleri doğrultusunda kulübüyle görüşmelere başladı.
İspanyol basınında yer alan bilgilere göre Galatasaray Marcao'nun transferi için herhangi bir kiralama ücreti ödemeyecek. 2022'de Sevilla'ya transfer olan yıldız futbolcu İspanyol ekibinde sadece 20 maçta görev alabildi ve 212 dakika sahada kaldı. Ancak sarı kırmızılı formayı tekrar giymek için heyecanla beklediği belirtiliyor. Galatasaray'da sürpriz Icardi ayrılığı. Cimbom'un Süper Lig'deki şampiyonluk hedefi yıldız golcü Mauro Icardi'nin takımdan ayrılma ihtimaliyle sarsıldı. Sezon başında Paris Saint-Germain'den transfer edilen Arjantinli oyuncunun eski kulübü Inter'e dönme olasılığı gündemde. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Icardi'nin Inter'e dönme ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Novella 2000 dergisinin direktörü Roberto Alessi'nin açıklamaları bu yöndeydi. Galatasaray'ın sezon başındaki önemli transferlerinden biri olan Icardi sarı kırmızılı formayla çıktığı maçlarda etkileyici bir performans sergiledi. Bu sezon 39 resmi maçta forma giyen Icardi 24 gol atıp 11 asist yaparak toplamda 35 gole doğrudan katkı sağladı. Bu gelişme Galatasaray camiasında sürpriz bir etki yarattı ve Icardi'nin hangi kulübe transfer olacağı merakla bekleniyor. Sarı Kırmızılıların önümüzdeki dönemde bu ayrılığı nasıl telafi edeceği ise büyük bir merak konusu olarak öne çıkıyor. Transfermarkt verilerine göre Icardi'nin güncel piyasa değeri ise 18 milyon euro olarak gösteriliyor. Ancak Galatasaray bu ayrılığı istemediği için en az 25 milyon euro civarında bir teklif bekliyor. Galatasaray'da yeni patron dönemi. Süper Lig'de Cimbom'da büyük bir sürpriz gelişme yaşanıyor. Başkan Dursun Özbek'in sezon sonu sözleşmesi sona erecek olan oyuncularla ilgili çalışmaların devam ettiğini duyurmasının ardından Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk'un beklenmedik bir karar alabileceği konuşuluyor. İddialara göre Buruk'un yönetimin transfer politikasına ilişkin aldığı kararlar neticesinde bu ayrılık kararını düşündüğü belirtiliyor. İşte detaylar.